Support oyuncu sürekli M V P olur mu ya? Saçmalık ya. Değil mi kardeş? <laughs> Support oynuyoruz yine hep M V P biziz.
Ne,
Hep takımı biz taşıyoruz. Oo.
Karşıdaki bak T T N mağduru.
<laughs> Aa o da benden. Kardeşim benim. Biz de mağduruz.
Buranın eski hali umurumda bile değil.
beş yıldır e, T T N'ti çağırıyorum ama gelmiyorlar.
Başında çaresiz bekliyor, bekliyorum.
İnşallah gelecekler. Ama ne zaman?
Dolduruyorum. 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 Dolduruyorum.
Düşman silindi.
Ah be, sis attılar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Fişi çekildi.
Gelin B'ye gidelim ya. Herkes buraya geldi.
Seyit can var mı?
Ee, otuz saniyesi var kanka.
Tamam.
Kur Spike'ı sen. Koruyorum ben seni.
Bir düşman kaldı.
Tamam, easy.
Can varsa ver.
Yük kalmadı. Yük kalmadı. Senin
Bak gelmiş burada burada. otuz vurdu.
Vurursun artık, benim canım yok kanka. Sana can basmak için.
Heaven'a çıktı, Heaven'a.
Bir şey olmaz.
İşte bunlar.
Bak benim can verdiğim büyüleniyor kanka.
Hileyim hile.
Tabii hileli can bu.
Ama Omen bal gibi ölüyor.
Klon öldü.
Seri oynayabiliriz ya bu sefer.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum. Silindi.
Ah be, skutu varmış adamın ya. Easy bu arada, aldık ya. Karşı baya kötü.
Ölmeyin.
Yani hayrına vandal atmak isteyen varsa seve seve.
Bir para vandal parası oğlum.
Para yok, kendim aldım.
Dolduruyorum.
Parası olanlar var, ben ona söylüyorum ya. Biri dead.
İngilizce biliyor musun? Kim? Ben. Come on.
Double door'da.
Tamam geldim. Sessiz.
Rakip öldürüldü.
Gel gel C'ye gel.
Bir düşman kaldı.
C'ye git. C temiz. Ben arıyorum da bulamadım ya adamı.
Eğlenmeyi bırak.
Oo, kolsuzluğum. Silah isteyen varsa bizim mezara götürmüyoruz parayı. İsteyebilir. Double door'da.
Ee, nasıl alacağız?
Kal orada.
Alırız ya. Yani övmek gibi olmasın, ben fena değilimdir.
Bomb Spike'ı nasıl alacağız?
Ve hepsini öldüreceğiz kanka. Spike'a gerek kalmayacak. Çok iyisin.
Oradan gidelim.
Son otuz saniye. Saniye.
Orada
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Git vur git vur.
Dikkat dikkat.
Tek tabanca.
Kafama bazuk attı ya ibneye bak.
yüz yirmi yedi.
Hani bizim mezara götürmüyoruz, az önce de söylediğim gibi bazıları mezara götürmeye kararlı parasını.
Tamam siz gidin ya. A'yı C'de.
Oğlum adam çok kolsuz, arkaladı vuramadı ya salak.
Benimle gel Serdar, Spikes bende.
Dolduruyorum.
seksen vurmuşum.
Can var mı?
Can var da şu an basabilir miyim sana? Hafif sağa gelsene.
Senin için.
Ben canlandırabilirim. Hemen, hemen önündeyim Serdar.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
C boş.
Görevin daha bitmedi. Yolumuza çıkış. İyiymiş.
Easy ya. Bunlar basit, baya basit ya.
Operatörü aldım. Oynuyorum oynuyorum.
Aa, hile açık kalmış. Ben de diyorum nasıl vuruyorum ya.
Öğrenci işleri, nickname güzelmiş.
Senin ismin ne, yavşama sanatı mı kanka?
Yo.
Şaka yapıyorum ya.
Abi Yaşımız kaç, başımız kaç ya. Ayıp Bak ayıp et.
Değil mi? Kaç yaşındasın?
Şu an. on beş.
Ciddi misin sen?
Hmm.
Büyük.
Kaça benziyor?
Ya bir on yedi vardı.
İyi o zaman iyi.
Spike bende.
Arkadan geliyor. Oha. Durun bende şey var. Operatör.
Duman indi.
Dikkatli base'e ışınlanı büyük ihtimal.
Bu sisi de yanlış atıyor ya.
O ne lan? Sen nereden çıktın Ziya?
Işınlanmış lan. Ben de diyorum sisi yanlış atmış.
İzini buldum.
Gidelim isterseniz ya, direkt A gidelim.
Olabilir ya. Sıktı burası.
Işınlandı piç.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Canım yok kalmadı.
Biri gitti.
Cam var mı?
Heaven dikkat. Heaven bir daha var. Ses duydum.
Tamam Heaven'a ben bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Tertemiz.
Kiraz oynuyorsun bu oyunu.
Daha mı?
Adamın ismi T T Net mağduru yirmi sekiz ping alıyor. Bu ne lan?
Ben yine başladım, çok bilmiyorum, anlamıyorum.
Yok, sıkıntı yok. T T Net Adama bak.
Ben başta yazdım da cevap vermedi o bana.
Mobil veri, mobil veriden kullanıyorum.
Spike bende ya.
Gel gel C'ye gel.
A boş bu arada. A'ya doğru gelebilir misiniz? Bombayı kurdum ben.
Spike yerinde.
Nasıl yemiyor ya? yüz vurmuşum lan, nasıl oluyor? Ya tek atmıyor.
Bir düşman kaldı.
A F K la bu. Neyse bir bıçak atalım.
Sessiz bir son.
Ya,
Ya bu fazla basit olmadı mı? Ee, M V P kim kanka? Yine ya artık sıkıldım biliyor musun?
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones.